YouTube'a da selamun aleyküm. Neye döndü yayın Kimin?
Eray yeni şarkı çıkmış. Berkcan.
Bakalım.
Berkcan Hayalet.
Berkcan Hayalet mi?
Evet, ilk gösterim yapılıyor şu an bak.
Bas.
Yarraydık.
Oldum sanki hayalet.
Ne oynayacağız peki? Eray kafanda ne var?
Valla bilmiyorum hocam ya.
Lan o şu ha.
Aa başlıyormuş lan direkt.
Yetiştik.
Batuflex Cashflow da mı var? Hadi bakalım.
Batuflex aynen Batuflex Cashflow. Atacağım link ben sana.
Hay YouTube.
Sorun yok, kalktım. Kafama taktım. Kafamsa dalgın. Yürüdüm ağır ağır ağır. Karanlık kaybolursun belki seni burada fazla harcarlar. Asıyorum çizgileri Bege çekti hepsini de ard arda. Ateşim sönmez hepsi gelip alevi yeniden harlarlar. Yürüdüm ağır ağır ağır. Üstümde yeni yan Bege flexlerim elmas olup parlarlar. Bizde Yoksul gibi onu hep harcarlar.
lar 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 lar.
Bilinçli bitirdim kendime, bunun da önemi yok. Dönemem geri. Oğlum sanki hayalet. Dağılım onca hayalet. Yıldızlar tek hayalet. Durum bebek bayanet. Oğlum hayalet. Görünmez hiç çağrılar. Gördüklerim bu sanrılar. Görmediğimi mi sandılar? Unuttu beni tanrılar. Yok mu kurtaran bebek oğlum hayalet.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Şarkının havası güzel de ben sözleri bir tık yakalayamadım ya. Yoksa bu tarz şarkılar seviyorum ben.
Yürüdüm ağır ağır ağır. Flexlerim elmas olup parlarlar.
Yani
su gibi onu hep harcarlar.
Şarkıda böyle biraz daha şey olsa anlamı güzel olabilirdi.
Dönemem geri. Oğlum sanki hayalet.
Bu şey ama Flamor'un saat 12'de attığı storylerdeki şarkı bu işte.
Yıldızlar tek hayalet. Durum bebek bayanet. Oğlum hayalet. Görünmez
<laughs> Eray Yücel'e sesleniriz.
Gördüklerim sanrılar.
Si bemol.
Görmediğimi mi sandılar? Unuttu beni tanrılar. Yok mu kurtaran bebek oğlum hayalet.
Aa! Bak bu üzdü.
Vay be.
Güzel tadımlık bir şeymiş ha.
<clears throat> Ortalama arkadaşlar Eray Yücelen olarak bu şarkıya 10 üzerinden ortalama veriyorum direkt.
Attım linki özelden.
Haberiniz olsun.
Ortalama 5 yani.
5. 5 <laughs>
Benim hoşuma gitti lan. Garip. Vallahi benim hoşuma gitti.
Ya şarkının havası güzel bence ama dediğim gibi bence şeyler daha hani sözler biraz daha güzel olabilir.
Sen daha anlamlı lirik isterdin değil mi böyle?
Evet bir tık daha. Hani öyle şeyim de yok ya morluk işte anlamlı sözler olsun sürekli amına koyayım falan hani sürekli öyle bir havam yok da bunun olması lazım diye düşünüyorum. Nereden attın ya?
Özelden Discord.
Hadi bakalım. Cashflow Batuflex İstanbul. Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bütün para bizde ondan
Batuflex şey diyordu, şirkette çalışmam diyordu. Şirkette çalışıyor.
Cashflow çalışıyor. Batuflex şarkıya girdi.
Allah Allah.
Yes.
Düet.
Hocam drop yok değil mi şu an? Alo. Ne oluyor oğlum ya?
Gözükmüyor bir şey.
No.
Geldi mi? Kanka.
O ne ya?
Kim kanka o? Kim o?
Ebo.
Ben açtım ben.
Arkadaşlar. Garip bir ikili.
Money digger, senin babandır nigger. Lebus şampiyondur.
Oğlum.
Sokaklar aksiyon bu. Yazıyor taksimetre, eviniz pansiyon mu? Çıkarsa tansiyonun, acile koş çok basit. Flow'un atmosferi, sistemden adrenalin. Pandemi gökyüzünden yağacak asit asit. Taksitle suikast bu, 12 taksit taksit. Ayaksı bütün işler, drill is combination. Fatality full connection, yaşadım baya action. Manyaklar arkadaşım, birçok kez yandı.
Aga bak bu internetin de şimdi anasını, götünü var ya yani Nefret ediyorum artık, yemin ediyorum var ya, yayın yapma hevesim kaçıyor şu siktiğimin interneti yüzünden ya.
Eray, alsana.
Alacağım. Baştan alacağım da kanka. Şu an anası sikildi yayının ya.
Senden internetinden kaynaklı mı şu an?
Evet şu an benim internetimden kaynaklı. Düşürüyorum bitrate'i biraz daha. Alo.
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 Alo dostum.
Alo merhaba.
6.5'a mı düşürdün?
4000'e düşürdüm kanka. Düşmüyor şu an.
Kanka 2700'lere falan düşüyor bitrate.
Kendi isteğimle düşürtemiyorum bitrate'i ya. Düzeldi mi?
Tamam, 4000 sabit şu an.
Tamam ben de 4000 sabit.
Buradasınız değil mi hocam? Bir problem şey olanlar falan bir F5 alsın şimdiden. Tamam hadi baştan açıyorum yine. İnşallah bir problem olmaz.
O başını açmasaydık ama ya.
Kanka bir daha
Money digger, senin babandır nigger. Lebus şampiyondur, sokaklar aksiyon bu. Yazıyor taksimetre, eviniz pansiyon mu? Çıkarsa tansiyonun, acile koş çok basit. Flow'un atmosferi, sistemden adrenalin. Pandemi gökyüzünden yağacak asit asit. Taksitle suikast bu, 12 taksit taksit. Ayaksa bütün işler, diriliş combination. Fatality full connection, yaşadım baya action. Manyaklar arkadaşım, birçok kez yandı başım. Yürüdükçe kan dolaşır, kaşardır hep bulaşır. Sanki bir sarmaşıktır, aptallar hep aşıktır. Flash my flash, blood my blood. Dalgalarla surf, tahtalar eksik. Çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök. Flash my flash, blood my blood. Dalgalarla surf, tahtalar eksik. Çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök.
Oğlum bütün para bizde, ondan sizde yok zırnık. Sigara gibi sonunda kafayı da kırdık. Yaşanır hep hırgür ve konuşulmaz sırdır. Söz anlatacağım kızım, önce külotunu sıyırıp. İstanbul'un beyefendisi, tertemiz suratım. Bak Batuflex sadece gece olur korkulacak kıvamda. Babasından tokat yemiş kalmış onda travma lan. Hayatımız sikildi ve geçtik bununla alaylar. Seni köylü kurnazı gelişim burada hazır. Birkaç siki yalanmak sonra topla pılı pırtını. Zaten herkes hırslıdır benim kafama göre. Sana sordum mu hırrım senin fikrin ne diye. Yeni parça teslimat hep masada teşkilat. Esenler Buca Bornova trafikte meşgul. Her koşulda hayattayız yok başka bir iddia. Cashflow ve Batuflex her sözümüz imza.
Flash my flash, blood my blood. Dalgalarla surf, tahtalar eksik. Çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök. Flash my flash, blood my blood. Dalgalarla surf, tahtalar eksik. Çivileri sök, ölüleri say. İstanbul'da fay, mermileri dök.
Oğlum Eray.
Evet.
Biraz geriye al, Samet'i göster. Az kalsın bizim kaleye Samet geçiyordu.
Ya ne alaka ya, tamam da ne alaka?
Samet Ceylan değil mi, sen bir kankalı kaleye alıyordun amına koyayım.
Hocam Eray Yücelen olarak bu şarkıya puanım 10 üzerinden 6.5. Teşekkürler. Yani
Oğlum Cashflow benim orta sınıf arkadaşıma o kadar çok benziyor ki çok garip geliyor ya adamı Förüt söyler.
Nakaratını beğenemedim de girişler güzel.
Var mı daha şarkıdan?
<clears throat> Başa alsana, ben babam neyi anlayamadım.
Yok.
Alizade yok mu ya?
Anladın sen.
Yok.
Babamı anlayamadım ben.
Tepki varmış. Joker çıkarmış.
Abi Alizade nasıl yok ya?
Öyle mi?
Oo Aşkım hoş geldin aşkım.
Joker mi
Kanka şey çıktı ya.
Joker albüm çıkarmış.
Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Travis'in Kanka şunu açmayın artık.
Playboy Carti.
Vallahi bak söveceğim ananızı.
Tamam. Tamam.
Playboy Carti ile Travis'in şarkısı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu şarkıyı beğenenin Bak bu şarkıyı beğenenin kulağı yok bence kanka.
Üçüncü.
Aç dinle.
Kanka bunun sadece şarkısı varsa ben yaparım sana aynısını.
Ne bu?
Kanka Playboi Carti böyle.
Sadece bunun şarkı bulursan aynısını yaparım sana ya.
Dur dinleyeyim mi? Dur bir dinleyeyim. Sesinde bir bokluk var amına koyayım. Bu adam bir şekilde beğendiriyor. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Biraz ilk başta çok agresif yaklaşmışım şarkıya karşı da ilk baş çok kötü ama bence şarkının. Buralara biraz daha idare eder ama daha iyi olabilir miydi? Tabii ki de olabilirdi. Bu sadece benim yorumum. Sakın beni şarkıyı beğenmediğim için laf atmayın, tamam mı? Çünkü herkesin bireysel fikirleri var, değil mi?
Şimdi bir dakika, şimdi beat'i aç, beat'i aç. Bu tarz beat aç, Ebo söylesin şarkıyı.
Ebo. Ebo zaten söylüyor oğlum bunu amına koyayım. Bakayım Joker.
Kanka YouTube'a dur bekle, beat'i varsa.
Arkadaşlar.
Vardır. Instrumentales çıkar.
Joker ne diyorsun ya?
Non-stop değil mi?
Kanka ben de şaşırdım Joker'in şarkı çıkarmasına.
Ha, 14 dakika önce çıkarmış.
Oğlum Ben şu Joker'in şarkıları ne dinliyordum amına koyayım ya.
O yani.
Bak şimdi aklıma geldi de bir.
Baba sus da şarkıyı aç be.
Açayım abi.
Eyvallah abi.
Demir parmağı. Aynen değil mi?
İyi dinlemeler.
Non-stop yazarım nefes alır gibi Mars'ta. WhatsApp yaşarım şehrimde sanki bir rockstar. Fazla hayal kurmaktan oldum Elon Musk'la. Rüyalar gerçek olmaz onlara inanmazsan. Non-stop yazarım nefes alır gibi Mars'ta. WhatsApp yaşarım şehrimde sanki bir rockstar. Fazla hayal kurmaktan oldum Elon Musk'la. Rüyalar gerçek olmaz onlara inanmazsan. Bugüne dek gelmiyordu gülmek pek içimden, yürüdüm bu nefret dolu bakışlara rağmen tek başıma. Tüm herkes seyretmek istiyor kaybetmemi ama düşmediğim için orta parmaklarım havadalar hala. Tüm emeklerimi hiçe sayıp beni tanımadılar. Karanlık çöktüğüne asla bakmadım ardıma. Şimdi ise kimsenin merhametine muhtaç değilim. Hatıralar bu ateşte yanar. Non-stop yazarım nefes alır gibi Mars.
Ben bu sefer bağlanamadım şarkıya ya.
WhatsApp yaşarım şehrimde sanki bir rockstar. Fazla hayal kurmaktan oldum Elon Musk'la. Rüyalar gerçek olmaz onlara inanmazsan. Non-stop yazarım nefes alır gibi Mars'ta. WhatsApp yaşarım şehrimde sanki bir rockstar. Fazla hayal kurmaktan oldum Elon Musk'la. Rüyalar gerçek olmaz onlara inanmazsan. Aynı filmin içindeyim yıllardır sanki. Sorunlarım oldu tabi, yorulmadım çözdüm lakin. Yeni taktik bulmam gerek dolmadan vaktim. Olamıyorlar zaten rakip.
Godzilla'dan çalmış. Neyi çalmış oğlum adam? Manyak mısınız ya?
İstemiyorum artık, ne haliniz varsa görün, bıktım inan ki düzeltmekten. Artık tüm gerçekler ortada, düşünmekten yoruldum, var yüzlerce derdim. Aydınlık geceler yıldızlara bakıp Belki.
Kıyafeti benziyor bir sadece.
Tanrı şahit buraya karanlık günlerden geldim.
Stili benziyor ya, ondan diyorlar.
Evet, stil.
İnancım azaldığında tüm hatıraları bırakıp ardımda yakarım fitili.
Oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu ne oyun bağımlılığı ya da.
Dördüncü saatteyiz oğlum, sakin.
Ucunda koca dünyaya Ben ara sıra
<laughs> Allah Allah. Oynayacağım oğlum yayını, bir sakin ya.
Tüm hatıraları bırakıp ardımda yakarım fitilini aklımın ucunda. Koca dünyaya kafa tutarım ben ara sıra. Non-stop yazarım nefes alır gibi Mars'ta. WhatsApp yaşarım şehrimde sanki bir rockstar.
Yani ben tam beğenemedim ya bu şarkıyı.
Joker gibi hissettirmiyor.
Evet yani hani acaba biz mi Joker'den hep eskisi gibi bekliyoruz acaba?
Ne kadar eski bekliyor
Kanka ben mesela şu Müptela ve kafamıza göre hani mesela çalsa hala dinlerim mesela, anladın mı?
Kanka şöyle, bu şarkı tek çıkmadı, albüm olarak çıktı ya. Belki albümün içinde vardır böyle şarkı.
Olabilir. Bakalım.
Klibi buna çekmiştir yani.
Ha ha.
Öyleli.
Mesela şu aralar eski şarkılara sardım böyle 2019'da çıkanlara falan. Onları dinliyorum.
Şarkı TikTok'a mı düşmüş?
Ha. Sanki bana Bülent Ersoy gibi şarkı yorumluyor.
Pardon abi.
Bu toksiklik ne oldu bu? Amına koyayım. 2-3 gün adam akıllı bir yayın acaba ne oldu ya, ben anlamadım. Daha yok değil mi şarkı bu arada? Hepsini dinledik.
Ulan yaşamak öldürür.
Bülent Ersoy niye ya?
Amına koyayım artık yorum da yapamıyorum ki bir şey. Adamlar işimiz buydu, işimiz gidiyor yavaştan ya. Bari bırak da bir şeyleri konuşalım ya.
Volt var mı lan başka şarkı?
Kritikali tanır mısın?
Kritikal tanıyorum.
Oo, Kritikal güzel adam ya.
Lebo,
Şey değil mi? Kale kale sanki tüm mahalle tüm mahalle ana.
Evet. Evet o kanka.
Evet. Çıkacak biraz daha.
Kritikal Levo <laughs> Baby.
Kritikal Leo mu?
Kritikal Levo Baby. Bizim Levo değil.
Allah Allah ya, yapma be. Neye girdim oğlum ya?
Bolt linki atsana şu.
Abi şey yok mu ya böyle da...
Bekle kanka.
Nerede oğlum?
Dar.
Bekle kanka, atacağım. Belki Spotify'a çıkmıştır sadece.
Oğlum Veg de çok iyi lan bu.
Al yok, çıkmış direkt.
Arada görünce yükseldi.
Linkledim.
Ha?
Yok mu şöyle harbi?
Evde konuştuğum kapı.
Senin amını sikeyim Volt.
Niye lan?
Yalancı adam söylemedi bile amına koyayım.
Lan Critical en baştaydı, sonra Levo söyledim. Mal mısın?
Harbi mi lan lan?
Evet.
Allah Allah.
<laughs>
Hiç fark etmedim ya amına koyayım.
Deli amına koyayım.
Hadi hadi oyun time.
Ne oynayacaksın? Ne istiyorsun?
Bilmem. Ne yapsak?
Amin.
Yapsak mı?
Abi, make it yapalım mı?